Yeniden olması için.
Ben dal almıştım, dalı işte.
Aa,
Evet, Fatih yine geldi. <laughs> Hoş geldin Fatih.
hoş bulduk.
Ekip gene toplandı. Üç kişilik dev kadro.
Boyama yapacağız.
İnşallah.
Umarım.
Kapalı. Bugün pazar bu arada. Kapalı.
Ya pazar günü bir hobi dükkanı nasıl kapalı olabilir?
Ama aradık.
İnsanların sadece pazarı var.
Aradık biz de. Bilal aradı yani. Acil mi dedi kadın. Bilal de acil dedi.
Fa- hayır Fatih, ben acil demedim. Acile getirdim ama.
Yani ben mümkünse dedim yani.
Hayır, Fatih direkt acil istedi.
Kimseyi kırmadan, dökmeden.
Ama sonuçta Fatih gelmiş yani. Fatih bir gün geliyor.
Kadın da bir saate bulur gelmem falan dedi. Dışarı çıkacağım dedi.
Beni lütfen çekmeyelim. Şimdi öğrencilerim falan gelecekler.
Evet, Sude buraya yakın bir yerde çalışmaya başladı rehber öğretmeni olarak.
Daha fazla
O yüzden onun yerine de yakınız şu anda, değil mi?
Evet.
Göremiyorum.
Evet, son bölümünde insan kaçıncısı Fatih dedi.
Günün en yücesinde kendi türünün sonunu getirmek vardır.
Evet, katılıyorum.
Varlığın sonu yokluk olacağı için kendi tercihiyle bu yok oluşu sergilemesi gerekiyor diyor ahlaksal açıdan. Ya bu e, ikileme de şuradan giriyor. Ben diyor hani neslin devamı için diyor bir varlığın diyor bütün problemlerinin temel nedeni olmak yükünü acaba taşıyabilir miyim?
Büyük almış. Ama büyük dedi diye en büyüğü vermişler. Bakın. Bir de normaline bakın. Gerçi o kadar fark yok.
Yok öyle bir şey. Ben istediğim için aldım.
Yanlış çok almış. Tahmin edemediniz değil mi Starbucks'a geleceğimizi? Küçük incelenmeyelim.
Benim bir tane kullanmış olduğum vardı.
Şu mu?
Siyah saplı yok küçük.
Şu siyah burada.
Aynen, evet. Ha, elim daha yatkın ama böyle şey yapayım.
Evet, boyama yapacağız şimdi. Denize karşı. <laughs> Şey, kamerayı boyuyorlar ya böyle.
Parmaktan sonra. <laughs>
Sen de editte yaparsın onu.
Ya bakıyorum.
Şöyle çok güzel deniz arkada.
Şimdi kutu açılışı yapalım. Paket açılışı.
Yapalım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu Bilal'inklerden başlıyoruz.
İkisi de aynı. <laughs> Bir tezgah masa farkı yapmışız böyle.
Ben biraz beyazı boyamışım ama.
Bayağı bir su aldık bu arada. Altı tane fark. <laughs> Ben de.
Birini içtim ben.
Kaktüs, bunu ben aldım. Çok tatlı. Ben boyayacağım bunu. Bitmiş hallerinde gösteririz. Sen niye ara boya yaptın?
Gerçekten niye ara yaptım?
Açayım derken oldu.
Şimdi Bilal'den devam ediyoruz yine.
Şey.
<laughs> Yine benimki. Büyükleri ayrı koymuştum.
Tospağa.
Tosbağa.
Çok tatlı. Bir de
Şey ya, tosbağa ama. Bayağı ağır. Çok tatlı. Bunu çok tatlı bir e, kadından aldık. Kendisi sürekli böyle bu tarz şeyler yapıyormuş. Tahta boyamalar yapıyormuş. Bunları yapıyormuş. Tablo boyamaları yapıyormuş. Bu Fatih'in. Minnak. Bir magnet aslında bu. Arkasına şey yapıştırıp, mıknatıs yapıştırıp magnet halinde kullanabiliyorsunuz.
mıknatıs yapıştırır.
Buyurun Fatih Bey.
Teşekkür ederim efendim. Hemen ameliyat alıyorum.
Hemen Fatih, ben kamerayı çevirince sanki bitirecekmişsin gibi. <laughs>
Bunu ben istedim. Fatih kaptı.
Ama bence öbür kedili daha güzel. Ben ondan.
Ben bundan da istiyorum.
Sen bir tane boyutunda üç tane al.
Bundan bir tane varmış. O yüzden
Fatih ama var ya.
Arkadaşlar mekan sahibiyle konuşurlarken ben hemen cebime indirdim.
Fatih şey böyle bir o rafa gidiyor, bir o rafa gidiyor.
<laughs> Kimse resmen.
Biz o sırada sadece kadınla konuşuyoruz.
e, biz sohbet ediyoruz.
Hiçbir şey seçmedik. <laughs>
Fatih direkt gitti aldı hepsini.
Onu da yakından çekeyim.
Bakın bu benim.
Ne bu? Dur netleyeyim.
Mantar ev.
Evet. Şey, Şirin, Şirinlerin şeyde evi gibi.
Bu kediler. Bunları aldım.
Ay şey gitti.
Ne gitti?
Bulanıklaştı ekran. Hiç gözükmüyor bir yere koyunca.
Netle.
Senin yüzün olduğu için gözükmüyor.
Netle o zaman. Tamam. Bir de bunları aldım. Bunları bunları bana hediye etti.
YouTube bilomka.
Böyle minnak.
Kabak, bal kabağı.
Evet, böyle minnak bal kabaklarını hediye etti bana.
Çok güzel bir etkinlik oldu.
Bakın böyle.
Evet, böyle bir sürü şey var. En büyükleri bende sanırım.
Evet, sen büyük aldın, biz bir küçük aldık.
Siz minimal seviyorsunuz. Ama kabakları ben de çok sevdim.
Bu domates oldu.
Ve <laughs> nasıl baktığına bağlı.
<laughs> Bu da aslında maymun.
<laughs>
Hayır ya.
Şimdi boyayacağız. Fatih'ten bir takım girişimler ağacı sabitlemeye çalıştı. Telefonu olacak mı bilmiyoruz.
Şey, ışık ters kalıyor.
<laughs>
O yüzden tam tersi öne gitmemiz gerekiyor. Ama ve lakin burada da açı yok.
Ay. Tet.
Hayır Fatih. Fatih hayır. Aşağı gider. Hayır, hayır Fatih hayır. <laughs> Hayır. Hayır. <laughs> Ne sensörü mü deniyorsun lan?
Ben dedikçe hayır diye.
Evet Fatih yapma şöyle şeyler.
Hıçkır.
Ne biçim bir renk oluyor bu? Nasıl bir renk oluyor bu?
Turuncu olması için ne eklemem lazım?
Siyah. <laughs>
<laughs>
Gerçek.
Hayır.
Yaklaşık üç saat geçti. <laughs> Şu kadar böyle ters tutuyorsun.
<laughs>
Ya.
Ne oldu?
Neyse sildim, tamam, problem yok. Bunun bir koyusu var mı?
Ne yok?
Yeşilin.
He.
Aa, vardı da benim şeye gitti.
Siyah katı. <laughs> Ben her şeyi siyahla çözüyorum.
Ama bu yeşil tatlı oldu. Ben bu yeşil tonunu seviyorum.
Evet.
Yok güzel de buraya olmadı.
Biber yeşili. Charleston.
Ya her şeyi bibere yapmayın abi ya.
Oğlum Charleston yeşili. Uranyum mu diyor?
Evet bu arada.
<laughs>
Charleston biber böyle olur.
Şu biber abi. Şu değil mi?
<gasps>
Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
Üç kıl olabilir. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ya.
Bu kaktüsü de bence çiçeklerini yapınca çok güzel olacak. Çiçeklerin renkli böyle.
Ben şu an ayının götüyle uğraşıyorum. Kahverengisi güzel.
Benim kaktüs tam ortada böyle kameranın. <laughs> Şunu kıpırdatamıyorum. Şu şu ortada.
Ha sen oradan çekiyorsun. <laughs> Tabii.
<laughs> Ben seni niye konuşturuyorum?
Yatay video.
Cinsiyetçi olduğunu ortaya çıkarmaya çalışıyorum sana.
Ha sen bunları videoya açak.
Kayda alıyorum. Evet.
Telif. Ünlem telif.
K V K K kapsamında.
Uranyum yeşili diye bir yeşil var mı?
Çalışını nasıl?
Ne olur burayı videoya koyma, olur mu?
<laughs> Niye?
Ya parlament parlament mavisi var.
Bunu sorduğunu kimse duymasın. Sigara mavisi yani. Bir şey diyeyim, biz akşama kadar buradayız. Haberiniz olsun.
Dolu dolu bir gün.
Aynen.
<laughs> Günün sonu. Evet.
Kaplumbağaya geldi sıra.
Kapaklar. Ya YouTuber ya. Yatay çekiyor.
Ee, bende dik yok. Reels atmayacağım. Kediyi boyayacak Fatih.
Jeans'ta.
Bilal böyle çek.
Kedilerin önden çekimini yap. Çok tatlı oldular. Birazdan hepsini zaten gösteririz. <laughs> Cidden onunla mı yapıyorsun Fatih? Şunu o kadar uğraştık ince işçilikle. Şimdi yaptığına bakın. Boya fırçası bildiğiniz duvar fırçasıyla.
Ama üzerine detay çalışacağım.
Ha tamam.
Ne oldu Bilal Bey? <laughs> Badana cesaret için. <laughs> Gel.
Evet eserlerimiz.
Gel.
Şöyle. Çok güzel oldu. <laughs> Onu da gösterir misin Özel? Özel onu görmek istiyor.
Ne? Özel olarak görmek istiyorlarmış.
Herkesin yükseldiği ama...
Rüyalara kaçabilirim.
<laughs>
Fatih onu bilerek bizim için şey yaptı.
Şimdi.
Arzulanmayan bir hale dönüştürmeye çalıştı.
Evet, toplumun normlarını yıkmak adına bu eserimi <laughs>
Evet, kesinlikle. Arkadaşlar bakar mısınız? Hiçbir yerimi boyamadan yaptım.
Dur yakın çekim yapayım.
Edep.
Ya git sen elini temizledin, biz temizlemedik daha.
Edep. Edep. Sonra herkes kendininkini tanıtsın.
Bu Fettuccine, bu Alfredo. <laughs> Fettuccine Alfredo yiyor. <laughs>
Evet.
Toplu konut. Kuş Buranın şey otoparkı da çok güzel. Çek buraya izle denizi. Motor neymiş?
Hmm.
Her taraf. Dön sola.
Hmm. Sola döneceğim. O da bura gelecek.
Şu karşı trafiğe bak ya.
İlk defa ters şeyde gidiyorum. Normalde hep orada olmam lazım. Trafikte olmam lazım. İlk defa trafiksiz yeri görüyorum.
Maşallah diyelim de.
Şimdi ileride bir şey çıkıyor değil mi?
<laughs> Millet oradan kaçmak için dönüyormuş lan.
<laughs>
Allah korusun.
Az önce dediğin şey ve
Evet. Ee, burada aslında bir sıkışıklık varmış. <laughs> Zamanında. Hala devam ediyor.
şom ağzını açtın ya.
Evet, yemeğimizi yedik. Ben yine duble bir makarna yedim. İkisi de hamburger yedi. <laughs> Şimdi her zaman gibi nereye gidiyoruz?
Burak da benim. Baba.
Yine geldik.
Özel hayatın gizliliğiyle kalmak.
Otağa. <laughs> Watsons'a girdik. Evet, Fatih'i de uğurladım şimdi. Isparta'ya doğru. Yarın çalışacağı için kalamadı. Öyle, şimdi de eve doğru gidiyorum ben. Tramvay durağına bıraktım. Otostopla gittiği için Aksu'ya yakın bir yerde iniyor tramvaydan. Sonra otostop çekiyor Isparta yolunda. Öyle. Hava bugün çok güzeldi ve çok güzel bir gün geçti ya gerçekten. Yani biz bayağı bir saat boyama yaptık zaten. Güzeldi. Bir de boyama yaparken bir şeye odaklandığınız için zaman nasıl geçtiğini de anlamıyorsunuz yani.
Bugün yaz gibi bir hava vardı ama ben çok kalın giyindim gördüğünüz gibi. İçimde de atlet var. Çünkü Fatih'in önceki gelişinde o kadar bir lodos vardı ki anlatamam. Fatih geliyor diye yine hazırlıklı olmuştum ama bu sefer öyle olmadı hava. Güzeldi yani. Eğer hava böyle olmasaydı muhtemelen boyamayı da yapamayacaktık bence. Neyse bakalım. Evet, merhabalar. Sabah çok erken kalktık. Yani babam kaldırdı daha doğrusu. Arabada bir sıkıntı varmış. Bizim mavi arabada. Altı su akıtıyormuş. Yani paspasların altı sırılsıklam olmuş. Şimdi babamla arkalı önlü. O beyaz arabayı sürüyor, ben maviyi. Dönüşte beyaz arabayla geleceğiz ve mavi arabayı da oraya servisine bırakacağız. Onun için çok erken kalktık. Gerçekten daha uyanamadım yani. Dün de en son sizi sanırım kahve içerken mi bıraktım, nasıl bıraktım hatırlamıyorum. Zaten çok yorulmuşum dün. Böyle şey gibi yattım yani, ölü gibi böyle derler ya. Yattım gerçekten. Evet, şimdi Konyaaltı'ndayız. Servis de Konyaaltı'ndaymış zaten. O yüzden yaklaştık diye tahmin ediyorum. Yerini bilmiyorum tam. O yüzden babam önden götürüyor beni. Bakalım inşallah çok bir sıkıntısı yoktur. Bu mavi araba zaten yeni alındı. Yani sürekli böyle bir sıkıntı çıkıyor. Geçen de bir aküsü bitmişti arabanın. Çünkü mavi arabayı aldığımızdan beri hiç kullanmamıştık. Bahçede duruyordu. Yani park halinde sadece. Beyaz araba var diye beyaz arabayı kullanıyorduk. Yani o yüzden de durduğu yerden de aküsü bitti mavi arabanın. Sonra yine servisten birisi falan gelmişti yani. Sürekli servis gözü görüyor bu araba, anlamadım yani. <laughs> Neyse. Bakalım ne olacak. Zaten daha birkaç ay oldu arabayı alalı ya. Çok uzun zaman olmadı yani. Evet. Ya bir ıslaklık vardı zaten. Babam da fark etmiş. Sol tekerlerden aşağıda su akıyordu biraz. Paspasların altı sırılsıklam olmuş. Sonra işte gidiyoruz bakalım <laughs> ne diyecekler. Videosunu atmış babam servise, bayiye. O da getir hemen demiş. Bakalım ne olacak. Gidiyoruz. Tam da kaşımın ortasındaki sivilce <clears throat> sesim de gidiyor. Çok sinirim bozuyor ya. Gece yine kanatmışım sanırım.
Arıza ikazımız yalnız baktık ayakta on iki volt arızası var sanırım.
Tiguan'ın bu şeyi mi? Oo, güzelmiş bu. Daha da büyük değil mi bizim?
Evet, babam Markantalya'nın orada beni bıraktı. Arabayla işi var. Başka yere geçti. Mavi arabada kaldı. Ben de şimdi eve doğru gidiyorum. Evet, eve geldim. Şimdi odamdayım. Ee, yeni bir saat aldım. Size onu göstereceğim şimdi. Koluma da taktım. Şöyle bir saat aldım. Çok hoşuma gitti. Böyle renkli şeyleri çok seviyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi karameli sevme vakti. Uf, seveyim seni. Ne oldu kızım? Hemen hemen ısır. Oh, yatmış buraya. Ben böyle bunu haşin severim. Kaçmaya mı gidiyorsun lan? Sen kaçmaya mı gidiyorsun lan? Hı? Ne oldu? Tamam, kızma kızma kızma. Tamam. Tamam. Güzel kızım. Bir de dün videonun kapanışını yapmamıştım. Bugüne inmiş yani. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. O yüzden videoyu devam ettirmek istemiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.